Herkese merhaba. Kendinize özel olanı keşfedip ilham ışığınızı parlatacağınız kanalıma hoş geldiniz. Ben Sebnem Bolkan. Bugün size biraz bir danışanımdan aldığım ilhamla hayatınızda böyle bir kontrol edemediğiniz bir zamana girdiğiniz ve her şeyin çok hızlı aktığı, kendi merkezinize dönemediğinizi hissettiğiniz ya da hiçbir şeyi kontrol edemediğinizi hissettiğiniz zamanlardan geçerken ne yapmanız gerektiğiyle ilgili küçük bir video çekmek istedim. Şimdi danışanım evet hayatında istedikleriyle ilgili çok hızlı bir dönüşüm yaşıyor. Fakat bu dönüşümü yaşarken de böyle kendi merkezinde kalamadığını hissedip acaba böyle kendime biraz vakit mi ayırsam, her şeyi bırakıp bir tatile mi gitsem, ne yapsam diye böyle kendisini böyle bir kaçış sendromu içerisinde hissettiğini konuştuk. Şimdi bazen böyle olur. Bir şeyler böyle hızlanır ve hızlanırken bazen böyle kriz gibi de gelir. Herkes ve her yerden sıkıştırıldığınızı hissedersiniz. Kontrol edebildiğiniz hiçbir şey kalmamıştır. Böyle nefes alabilecek alanınız yoktur. Bazen bu kriz gibidir. Böyle aniden bastırır. Serin kanlı kalmanız, kendinizle ilgili böyle bir muhasebeler yapmak istemeniz gibi böyle ihtiyaçlar varmış gibi hissettirir. Ama hiç bunlara ayıracak bir vakit yoktur. Yani oradan böyle geçmeniz gerekir. Ama oradan geçerken de böyle kendinizi de kaybettiğiniz gibi de bir hisse kapılırsınız. Bilmem anlatabildim mi? Böyle zamanlar vardır. Böyle zamanlar insanları biraz tedirgin eder, rahatsız eder. Çünkü bu zamanların neye hizmet ettiğiyle ilgili çok net bir şeye sahip değilizdir. Duyguya, hisse ya da öngörüye. Ama dışarıdan bir göz olarak şunu söyleyebilirim ki ben danışanlarım ne zaman böyle bir süreçten geçseler hep şunu söylerim. Dikkat et. Ne istediysen şu an o oluyor. Yani başına bunu istediğin için bu geliyor değil. Şu an olan her şey senin amacına hızlı bir şekilde hizmet ediyor. Yani sen böyle uzun süre uğraşıp elde edebilecekken bir şeyi, amacını şu an aslında olaylar öyle bir gelişiyor ki hani senin tam istediğin gibi olmasını sağlayacak şekilde olaylar hızlanıyor ve sapla saman birbirinden ayrılarak hiç senin ayırmana gerek kalmadan hani şu yarar, şu yaramaz, şu işin içinde olmalı, şu dışında olmalı gibi muhasebeler yapıp stratejiler yapıp bunları hayata geçirmene herhangi bir imkan vermeden hayat bunu kendi kendine senin için yapıyor. Biraz sert oluyor. Yani şöyle düşünün.
Bir akıntının içerisinde bir yaprak gibi ilerliyorsunuz. O akıntı böyle çok tatlı tatlı, böyle salına salına sizin akmanıza yardımcı oluyor. Hayatta istediğiniz şeyleri böyle keyifle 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 elde ederek gidiyorsunuz. Sonra birden o akıntı şiddetini arttırıyor ve belki daha büyük böyle taşlar, birikintiler karşınıza çıkıyor. Oraların arasından geçiyorsunuz, daha hızlı inip çıkıyorsunuz ve o arada hiçbir şeye tutunma imkanınız yok. Şimdi danışanlarımın genelde eğilimi şu oluyor. O akıntı içerisinde ben bir yere tutunayım. Nereye tutunayım? Alıştığım bir şeye tutunayım. Alıştığım bir rutinime tutunayım. Yani işte ne bileyim kendi merkezimde kalmakla ilgili çalışmalara tutunayım. Bir arkadaşıma tutunayım. Alıştığım bir rutin. Bu o anda bir tatile gitmek olabilir. Onu kendisini böyle sakin ve güvende hissettirecek. Çünkü o akıntının içerisinde o yaprak ne ister? Sakin, huzurlu, dengeli bir liman ister. Böyle akarak sakince geçmek ister. Ama o akıntının şiddeti buna izin vermeyecek. O herhangi bir liman görse de duramayacak. Oradan akıp gidecek. Eğer o limanı görüp ona ulaşmaya çalışırsa, karşısına çıkan bir taşa tutunmaya çalışırsa aslında o akıntının içinde kalma sürecini uzatır. Daha hızlı geçip gidebilecekken orada kalır. Şimdi o akıntının bir olayları hızlandırma gücü vardır. Seni daha zorlu, belki de seni daha mücadeleci bir ortamın içerisinden kendi bildiği yolla çekip alma metodudur bu. Ya da aynı zamanda aslında zamanı hızlandırdığı gibi, olayların gidişatını hızlandırdığı gibi seni amacına taşır ve amacına taşırken de senin verimliliğini de korumak ister. Ve mutlaka ve mutlaka seni amacına taşır. Eğer istemediğin bir düzlüğe çıkıyorsan, havzaya çıkıyorsan amacını sorgulaman gerekir. Ben neyi amaçlamıştım? Eğer amacına ulaştığını hissediyorsan bu bir kutlama anıdır. Ben bunu şuna benzetiyorum. Danışanıma da bugün söyledim. Santrifüj aletine benzetiyorum. Santrifüj aletini belki laboratuvar ortamında çalışmalar yapanlarınız varsa bilirler. Laboratuvarlarda kullanılan, birçok teknolojide kullanılan, inşaatta kullanılan bir alettir. Hatta evlerimize kadar girmiş de bir alettir. Nasıl bir alettir? Bu sebze kurutucularımız var ya, hani yıkıyoruz marulları, yeşillikleri, ondan sonra hızlı kurusun diye bir kaba koyuyoruz. Ondan sonra çeviriyoruz. O çevirme hızıyla, suyla yeşillikler birbirinden ayrılıyor. Kupkuru, kıtır kıtır yeşilliklerimiz çıkıyor o santrifüj aletinden. O sebze kurutucu dediğimiz şey aslında basit bir santrifüj aleti. Bu santrifüj aleti laboratuvar ortamlarında da kullanılır. Amaç şudur.
Birbirine homojenize olmamış maddeleri ayırmak, yani partikülleri ayırmak, sıvıyı partikülden ayırmak. Yani o santrifüj aletine tüpler konur ve santrifüj aleti hızlı bir şekilde döner ve merkez kaç kuvvetinin etkisiyle orada birbirinin içine girmeyen, homojenize olmayan partiküller, maddeler tüpün içinde ayrışır. Şimdi hayatımızın içerisinde böyle bir döngü, bir girdap, bir hortum gibi bir şeyin içine girdiğimizi, bir fırtına gibi bir şeyin içine girdiğimizi hissettiğinizde bilin ki bir santrifüj etkisi yaşayacaksınız. Ne olacak? Sapla saman birbirinden ayrılacak. Yani sizin işinize yarayanla yaramayanlar birbirinden ayrılacak. Yani bu benim işime yaramıyor, bu benim için tehlikeli, bunu dışarı atmalıyım diye sizin uğraşacağınız bir konuya sistem el atıyor ve sizin yerinize o sistemi çalıştırıyor ve diyor ki sen bunlardan ayrıl. Şimdi merkez kaç kuvvetiyle senin işine yarayanla yaramayanı birbirinden, sapla samanı birbirinden ayırıp yol almanı sağlarken sen de o sırada hepsiyle bütünleşmeye, var olan şeyleri tutunmaya çalışırsan yapabilir misin? Yapamazsın. Mümkün değil. O kuvvetin karşısında durman mümkün değil. Yapman gereken tek şey var. O santrifüj dediğimiz, yani metaforik olarak o sistemin çalıştığını hissettiğin an hayatın içerisinde teslim olacaksın. Seni ayrıştırdığı yerde keyifle kalmaya bakacaksın. Yapman gereken bir şey varsa yapacaksın. Ama bu bir şeylere tutunmak, mücadele etmek değil. O olana hizmet edecek yardımı ve desteği vermek. Onu nasıl anlayacaksın? Birileri senden diyecek ki şunu yapar mısın? Bunu tutar mısın? Senin yardımına ihtiyacımız var. Şunu halleder misin? Onların hepsine zevkle ve keyifle, gönüllülükle hizmet edin lütfen. Onlara direnmeyin. Ne haliniz varsa görün. Beni ilgilendirmiyor. Bu sizin probleminiz. Bak, beni ayırdınız. Ben siz nasıl yapacağınızı görün gibi bir yaklaşıma hiç girmeyin. Çünkü orada zaten ayrılması gereken sizin seviyenizde olanla olmayan zaten sistem tarafından ayrılacak. Sizin orada yapmanız gereken tamam yapayım. Yaptığınız her şey, kattığınız her şey, bu bir fedakarlık olmasın lütfen. Bu olağanüstü bir çabaya dönüşmesin. Yapmanız gereken, yapabildiğiniz en harika şeyi keyifle, zevkle yapmaya bakın. Sonunda ödüllerinizi alırsınız. O sistemin size vereceği ödüller büyük olur. Yani sistemin yapmaya çalıştığı şeye siz destek verirseniz, katkı verirseniz, bu destek ve katkıyı nasıl vereceksiniz? Onunla mücadele etmeden, ona direnmeden, onun aracılığıyla hayatınıza giren olaylara ve insanlarla kavga etmeden. Tamam, böyle mi istiyorsunuz? Böyle olsun. Tamam, böyle mi olsun? Böyle mi yapalım? Bu mu? Tamam.
Ben yoluma bakarım diyerek lütfen olana izin verin. Olana izin verdiğinizde sizin tahmin ettiğinizden de hızlı bir şekilde çözülmez dediğiniz her şey, olmaz dediğiniz her şey olur. En harika şekliyle olur. Evet, bununla ilgili sizin deneyimlediğiniz herhangi bir şey varsa lütfen yorumlara aşağıda paylaşın. Burada paylaştığımız her şey birbirimize ilham oluyor ve birbirimize paylaştığımız her şeyle hayatımıza ekstra bir değer katıyoruz. Tıpkı benim burada yapmaya çalıştığım gibi. Bu arada burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Yayınlarımı izlediğiniz için. Lütfen beğendiyseniz beğenme tuşuna basın ve ayrılmadan önce de lütfen abone olun. Benim de sizinle paylaşımlarımızın hızlı bir şekilde buluşmasını sağlayalım, kolaylaştıralım. Burada olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle ve tutkuyla kalın.